Seray.
Ahmet, sen benim kalbimsin.
Sen de benim böbreğimsin. Süzen kadın.
O ne ya öyle?
De şimdi e, hayatım, böbrek hani insan vücudunda böyle bütün pislikleri arındıran organ ya. Sen de işte benim hayatımda öylesin. Yani hayatımdaki bütün pisliklerden senin sayende kurtuluyorum. Sen benim arıtma sistemimsin.
Anladım. Aşkım başka bir şey söylesen olur mu?
Seray.
Nasıl ya? Şu an düşündüğüm an, o an bu an mı?
He ya, şu kuluçlarımı bir ezer misin?
Nasıl ya?
Şaka yaptım. Ömrümün sonuna kadar benimle beraber bu yolda yürümeye hazır mısın?
Nasıl yani?
Ya iki ekmek bir süt ne nasıl yani Allah'ını seviyorsan ya. Anla işte.
Ya tamam o anı bozma, soruyu sor diye diyorum.
He, e, tamam. Benimle evlenir misin? Ulan ben buna hazır mıydım ya? Böyle çat diye sorduk ama. Şaka desem ayıp mı olur acaba? Saçmalama lan, artık geri dönüşü yok. Ya her şey çok kötü olursa? Ya arkadaşlarımı bir daha hiç göremezsem? Ya dışarı çıkamazsam bir daha? Geldim, geldim. Kim ne güzel. Geldim, gel. <laughs> Beyler hoş geldiniz. Vay vay.
Oğlum Allah kahretmesin. Ne haber lan ya?
Yalnız ben ya.
Oğlum şu tipe bak lan.
<laughs> Geç lan geç. Allah Allah. Ulan Ahmet ya, ne zamandır görüşemiyoruz ya.
Vallahi oğlum iki sene falan olmuştur ya. Hiç arayıp sormuyorsunuz ki.
Ne demek arayıp sormuyorsunuz lan? Ne demek arayıp sormuyorsunuz? Biz seni aramadık mı lan? Hı? Aramadık mı? Halı sahaya gideceğiz dedik, halıda maç mı yapılır demedim mi lan? He? Demedim mi? Mangala gideceğiz dedim, ben vejetaryen oldum demedim mi? Hı? Demedim mi? Bekarlığa veda kutlamaya pavyona gideceğiz dedik. Karımı da aldın geldin lan. Gelmedin mi? Karınla geldin.
Kadın eğlenmeyi seviyor, ne var?
Heh, sana var ya yazıklar olsun. Bak kardeşim, sana bu verdiğimiz son şans. Bu neymiş ya? Bak saçma sapan ilk hareketinde çıkar gideriz. Yok oraya gel, yok Seray gelsin. Yok bunu yap, yok Seray sevmez. Yok şunu yapayım, Seray sever.
Hiç. Oğlum, kim oğlum ya? Manyak mısın ya?
Seray sever lan, tanımıyor musun?
Lan onu mu diyor? Allah, onu mu diyorum ya? Seray kim diyorum oğlum ya? Siz hayırdır lan? Ben değiştim oğlum. Hiçbir şey eskisi gibi değil artık. Herkes ayağına denk alacak bu saatten sonra.
Helal olsun be. Helal olsun oğlum. Sen işte bunu yapma. Maçı olman lazım. Sen Bizim idolümüzdün lan.
evet. Ha. Hadi bakalım.
ha.
Geç şöyle masaya.
Hadi abi, hadi.
Tamam, hadi, hadi.
hadi, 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 hadi,
Çök, çök, çök.
Sende gaz mı var?
Haydi.
Ha. Gömmeli oynuyoruz.
Geç, ben buraya geçeceğim.
Hadi bakalım.
Yenge nerede?
Ya yenge uyuyor içeride şey. Biraz şey yapalım, sesimizi kısalım da hani kız uyuyor ya, şey olmasın.
Niye, kızar mı?
Oğlum uyanınca seni mi dövüyor lan?
Tuvalete mi kapatıyor lan seni? He? Kalkın gidiyoruz beyler.
Kalkın lan, kalkın.
Böyle
Böyle olmaz. Böyle
Delik.
Bu neymiş lan?
Oğlum kız yorgun içeride işten şey yaptı, yorgun o yüzden uyuyor diye şey yaptım ya.
Olur o zaman.
Tamam tamam.
Doğru söylüyor. Biz fevri davranıyorsunuz beyler.
Çok yüklenme.
Fevri davranmaya gerek yok. Buyurun oturalım.
Tamam tamam oğlum, hadi buyurun. Hadi buyurun tamam.
Buyurun. Haydi bakalım. Eşli değil normal gömmeli oynuyoruz o
Haydi.
Ya bu eşliği seçersen normal oyna.
zaman. Hadi bakalım.
Tamam normal haydi.
Tamam hadi dağıt bakalım.
Ah.
Hadi ver bakalım.
Ee,
Tamamdır.
Ha.
e, bu şey tek desteğiyle mi oynanıyordu?
Sen batak oynamayı mı unuttun lan?
Oğlum bu evlenince Hakket Hanım köylü oldu ha.
Puh, pamuk şeker, kalkın gidiyoruz.
Kalkın lan, kalkın, kalkın.
Böyle olmaz lan.
Kepazelik!
Kepaze.
Ya oğlum yok öyle bir şey değil beyler.
Böyle olmaz.
Tamam. Hayır. Şu.
Çok yaşa kanka.
Batak oynayacağız demedik ki baştan. Belki blöf oynarız diye yani. İki desteğiyle oynanıyor ya.
Ha, adam biliyor.
Doğru oğlum. Bak hadi gel tamam tamam sen adamsın adam.
Abi fevri davranıyor. Fevri davranmayın be kardeşim ya.
Ya tamam.
Hadi çök çök çök. Ver abicim onları geri.
Tamam hadi gel gel gel.
Ver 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 ver.
Tamam.
Tamam hadi abi, hadi
Hadi.
Şöyle bir daha dağıt bakalım ya.
abi, hadi abi. Tamam.
Haydi.
Gel.
Haydi.
Yok mu bunda?
Ha, ha.
Yok mu? Ha, tamam dağıt.
Tamam.
Hadi.
Şey, e, kek yer misiniz kek?
Oğlum. Oğlum.
Oğlum bak.
Lan. Aa! Aa!
Oğlum.
Oğlum vurma lan. Lan.
Ne oluyor?
Tamam lan durun. Durun.
Sen... Ne oldu lan öyle?
Bilmiyorum ben de öyle şey yaptım ya.
Sen bana bak, kek mi yaptın?
Sen şimdi onu aldın. Böyle çırptın, çırptın, kaba koydun. Böyle böyle bekledin o böyle böyle kalksın havaya diye. Öyle mi lan?
Sen onun içine üzüm de koymuşsundur lan. Kalkın gidiyoruz lan. Böyle şey olmaz.
Yazıklar olsun lan kelebek!
Böyle şey olmaz.
Kepazelik!
Yok öyle bir şey mi? Ay eksi ah ah ah!
Efendim kanka?
Oğlum, beyler, üzümlü değil, havuçlu tarçınlı.
Tamam abi fevri davranıyorsunuz.
Tarçınlı oğlum fevri fevri adamsın sen adamsın.
Hadi ya, hadi abi. Gelsene oğlum.
Ben tarçınlı sevmiyorum ya.
Sevmiyor lan adam sen.
Sevmiyor lan adam. Hadsiz!
Yazıklar olsun be kepazelik, yemin ediyorum.
Yürüyün lan. Kepaze herif.
Hop! Oğlum durun ya. Bu ne lan? Kalkmak için gelmişsiniz gibi hareketler yapıyorsunuz, benim canımı sıkıyorsunuz. Allah Allah. Ben kek yapmadım kardeşim. Seray yaptı. Oldu bir de kek yapalım. Daha ne dedin lan? Oğlum. Hayırdır oğlum ya? Biz semt çocuğuyuz oğlum. Bak benim canımı sıkmayın ha.
Güzel.
Vallahi buradan bir iskambil bir fırlatırım. Her şey yapılabilir bir iskambil kağıdıyla. Benim canımı sıkmayın.
Tamam tamam haklı beyler tamam ya sen de oğlum yersin azıcık azıcık yersen ne olur lan.
Adam haklı beyler, fevri ya. Sen de ye kardeşim ya. Ye sen de ya. Ye sen de ya.
Tamam hayret bir şey ya.
Allah Allah.
Tarçından yesen ne olur ya.
Durun oğlum ya şöyle.
Tamam hadi tamam.
Hadi abi, hadi abi. Adam haklı. Hadi
Buna bakarız.
Tamam.
abi, hadi abi, hadi, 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 hadi.
Tamam hadi.
Sen devam mı ediyorsun onlarla? Ha? Ver, ver, ver. Ne ver lan? Ver lan şunu.
Lan ver üç dört tane.
Kılıbık devam ediyorum diye.
Oğlum hadi dağıt.
Al hadi, al, al, al.
Hadi dağıt. Tamam.